Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleri yerindedir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar premium sandık gitti. Şu an premium sandık yok. Bakın. Normal özel sandık var arkadaşlar. Premium değil. Ramazan sandığı var. Klasik sandık var. Bunları zaten biliyorsunuz. Karakter arkadaşlar. Victor, Sara, Carlo. Araç var. Malzeme var. Malzeme sandığı var. Bir de normal askeri sandık var. Premium sandık yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Yakın bir zamanda gitmişti premium sandık. Şimdi arkadaşlar ben size neyi anlatacağım burada? Yeni gelecek premium sandıkta ne olacak arkadaşlar? Hangi kıyafet olacak? Destansı öğe olarak. Güzel bir emojisi de var arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir profilimi göstereyim size. Arkadaş eklemek isteyenler ekleyebilir arkadaşlar. Oynayabiliriz. ID'm falan hepsi burada. Arkadaş eklerseniz oynarız arkadaşlar. Yeri gelir videolarda falan sizlerle falan oynarız yani, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar oyun size yeni gelecek özellikleri gösteriyor. Ama nasıl diyeyim ben size, gösteriyor ama siz göremiyorsunuz. Yani bir nevi böyle gizli böyle gösteriyormuş gibi. Şimdi arkadaşlar onu göstereceğim sizlere. Oyunda bir işimiz yok arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın, tekrar göstereyim. Premium sandık yok. Hiçbir şekilde premium sandık yok. Şimdi yeni gelecek premium sandıkta ne var bakalım, ona bakacağız. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar komple. Evet arkadaşlar, şimdi oyundan çıktık. Oyunda bir işimiz kalmadı. Şimdi buradan arkadaşlar dosyalarınıza gireceksiniz. Kendi telefonunuzun dahili hafızasına gireceksiniz. Bakın. Dahili depolama. Buradan arkadaşlar Android diyeceksiniz. Bakın bunu yaparsanız gelecekteki olayları görebilirsiniz. Mesela 14. sezon daha gelmedi. Yakın bir güncellemede 14. sezonu burada gösterecekler size ama siz göremeyeceksiniz. Buradan arkadaşlar dataya giriyorsunuz. Data bakın. Oyunun ana verileri. Config falan burada yani. Buradan Tencent ık diyor. Bakın şu. Buradan bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Tencent IG'yi. Buradan arkadaşlar Files diyorsunuz. Bakın. Files diyorsunuz. Buradan UE4 Game diyor bakın. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın. Shadow diyor zaten, bir tane dosya çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz.
Buradan arkadaşlar Shadow aynı şekilde üçüncü olan dosya şu yani. Buna tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar Connected diyor bakın. Connected diyor. Connected diyor. Connected'a giriyorsunuz arkadaşlar. Connected'dan Movies Pack dir diyor bakın. Dosyanın ismi Movies Pack dir. Buradan tıklarsınız arkadaşlar bakın. Hemen çıktı bakın. Andy diyor bakın. Andy. Andy'yi bir göstereyim size. Buradan arkadaşlar Andy'yi görebilirsiniz. Yani yeni gelecek özellikler. Andy'nin şu an sesi var ama kendi yok. Yakın bir zamanda Andy gelecek. Tamam. Şimdi şu silah kaplamasına bakalım. Bakın bu da silah kaplaması. Güzel. Kendi deseninizi yapabileceksiniz arkadaşlar. Tabi belli bir UC karşılığında. Bedavadan değil yani. Büyük ihtimal bir tane silah veriyor size bedava olarak. O da galiba shotgun diye biliyorum ben. Pompalı S12K mı oluyor? Bilmiyorum. Galiba S12K'ydı. Çünkü ilk başta size şeyini gösteriyordu. Bu da silah kaplaması arkadaşlar. Şimdi bakın yeni gelecek sandık arkadaşlar bakın. Yeni gelecek sandığa geliyoruz yavaş yavaş. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Neydi bu? Uzay kaşifi miydi? Galiba uzay kaşifiydi bu. Bu galiba uzay kaşifi diye biliyorum ben. İsmini öyle biliyorum yani kıyafetin ismini. Bunu biliyorsunuz zaten. Bakın yeni gelecek sandığa geldik arkadaşlar. Yeni gelecek premium sandık. Premium sandık bu arkadaşlar yeni gelecek. Kıyafet bu arkadaşlar. Destansı kıyafet. Emojisi falan var. Emojiyi de sonuna katmaya çalışırım katabilirsem. Bu işte arkadaşlar yeni gelecek kıyafet. Evet arkadaşlar. Bakın premium sandığın emojisi bu arkadaşlar. Destansı öğe demiştim size bakın. Başlığı bu arkadaşlar. Kıyafetin kendisi de bu arkadaşlar. Emojisi de böyle. Bu şekilde. Premium sandık arkadaşlar. Bakın premium sandık. Premium sandıklarınızı biriktirin. Yeni gelecek yani. Büyük ihtimal onda da 30 veyahut da 40 açmada bir destansı öğe çıkıyordu yani. Toplam 4 destansı öğe mi oluyor? Efsanevi öğe, efsane pardon. Bu yeni gelecek premium sandıktı arkadaşlar. Bu neymiş? Buna da bakalım hemen. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ha bu da şu. Tamam.
Gelmişti bu da, hatta gitti şu an. Yok yani. Bu da şu şey kıyafetiydi. Neydi bunun ismi ya? İsmi aklıma gelmiyor. Bu da böyle arkadaşlar. Şu zaten biliyorsunuz bu yeni geldi. Şu an var yani. Bunu gösteririm birazdan size. Bu desen yeni geldi arkadaşlar. Kıyafet yani, desen dedim. Bakın. Bunu biliyorsunuz. Belki bilmeyenler olur. Onu da göstereceğim birazdan. Bu arkadaşlar 12. sezonda. 12. sezonda bu. Bunu biliyorsunuz zaten, geçtik. Bu da 13. sezon arkadaşlar. Bakın 13. sezon gelmeden önce size ne geleceğini gösteriyor. Bakın. Şu 100 zaten. O 50'de verilen, bu da 70'te verilen kıyafet. Ha bu. Bunu da biliyorsunuz zaten. Şu an Royal Pass aktif. Bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Videoyu tekrar geri sarıp izleyebilirsiniz yani nereden nereye girdiğimi. Bu şekilde yeni gelecek özelliklere bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuza bir geçelim. Oyununda yeni sandığı bir göstereyim size. Tekrardan merhaba arkadaşlar, geldim. Yeni gelecek yeni sandık, şu anki yani olan sandık şu arkadaşlar, bakın. Bir saniye, şu şey var ya. Hediye kutusu var ya, bakın. Hediye kutusunu bakın. Çıkın diyor, bakın çıkın. Yeni sandık bu arkadaşlar. Bir tane burada premium sandık veriyor arkadaşlar. Onu da şu tavuğa basarak alabilirsiniz. Ben almıştım. Bu tavuğa basarsanız premium sandık veriyor bir tane. Sağ alt köşede arkadaşlar. Kıyafet bu arkadaşlar. Az önceki videosunu seyrettiğimiz. Arabayı falan göstermemişti orada. Bu kıyafeti göstermiştim. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar premium sandıklarınızı biriktirin. Bir de bu arkadaşlar size sadece bir kaplamalı silah verecek. Büyük ihtimal o da S12K olur yani. Şu an S12K'nın malzemesini alıyoruz bakın. S12K diyor. Ben de şu sprey kaldı 10 tane. Onu da aldım mı tamam. Onu da alırım zaten birkaç güne. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şeyi merak etmişler olabilirler arkadaşlar. Bu Burcu Esmersoy'un sesini arkadaşlar. Onu ben aldım. Dün almıştım onu ben. Onu da göstereyim size.
İçeri giriyorum. Seni koruyacağım. Hadi gidelim. Arka taraf bende. Pusu kurmuşlar. Dikkatli toplanın. Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol. Yardım. Dağılın. Odaya girin. Hücum. Koruyun beni. Silah lazım. Düşman. Ateş etme. Eğil. Acele etme. Dikkat çekme. Yere çökün. Düşman görüldü. Silahım var. Bekle. Sol taraftan sar. Sağ taraftan sar. Yaklaşıyorlar. İyile. Önce uzaktan saldıranları öldür. Basa odaklan. Zayıf yönünü bul. Hava yardımını boş verelim. Burayı savun. Hemen eve gir. Yaklaşıyorlar. Buraya gel. Alanın sınırlarına doğru koşun. Siper al. Hava yardımını boş verelim. Ben kullanırım. Arkama geçin. Kenara çekip köprüyü kapatalım. Tehlike göründü. Arabaya binin. Doğrudan girin. Siz devam edin. Ben hava yardımını al. Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım. Geri çekilin. Etrafıma toplanın. Araç var mı bakalım. Hadi bir an önce güvenli bölgeye. İşaretli bölgeye. İşaretli bölgeye. Geri çekil. Güvenli bölgeye çekil. Dur. Kıpırdama. Bravo, iyi işte. Çok üzgünüm. Önemli değil. Dur. Ateş. Aynı taraftayız. Dur. Ateş etme. Uyanık olalım. İlaca ihtiyacım var. Cephaneye ihtiyacım var. Cephanem var. Dürbüne ihtiyacım var. Sessiz olun. Yalnızca bir kazanan olacak. Hadi gidelim. Güvenli bölgeye gidip kendini iyileştir. Güvenli bölgeye gidip yere yat. Arkanı kolluyorum. Malzemeler bende. Sağlık malzemeleri bende. Dürbün buldum. Sesli sohbeti aç. Tamam. Hayır. Teşekkürler. Düşman öldü. Mermilerden kaçın. İmdat. Etrafım sarıldı. Vuruluyorum. Buraya dikkat.
Evet arkadaşlar, Burcu Esmersoy'un sesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Ben zaten bütün mesajları, ses şeylerini Burcu Esmersoy yaptım. Şöyle de göstereyim hatta size. Bakın çarkta hepsi Burcu Esmersoy.
Güvenli yardım. Araç var. Düşman görüldü.
Listede de hepsi Burcu Esmersoy arkadaşlar. Seçtim, benim hoşuma gitti şahsen. Bilmiyorum sizin hoşunuza gider mi gitmez mi? Bugün arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, beni buradan arkadaş ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İsmim şekilli olduğu için ID'den ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu ID ismine kopyalayıp yani bunu videodan alıp arama yerine yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.